Bilbo keşke onu öldürseymiş.
Yazık mı? Bilbo'yu durduran ona acımasıydı. Canlıların birçoğu ölümü hak eder. Ölülerin bazıları da yaşamı. Yaşamı onlara verebilir misin Frodo? Ölüm hakkında hüküm vermek için acele etme. Bilgeler bile sonu göremez. Hislerim, Gollum'un iyi ya da kötü rolünün bu iş bitmeden bitmeyeceğini söylüyor. Bilbo'nun merhameti birçok kişiyi etkileyebilir.
Yüzük keşke bana hiç gelmeseydi. Keşke bunlar hiç olmasaydı.
Böyle şeyler yaşayan herkes öyle der ama karar onlara kalmamıştır. Yapmamız gereken bize verilen zamanda yapacağımıza karar vermek. Dünyada kötülüğün dışında hareket eden güçler de var Frodo. Bilbo'nun yüzüğü bulması icap ediyordu. Bu durumda senin de ona sahip olman icap ediyor. Bu insanı yüreklendiriyor. Ha.